Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta MG4 aracımızın şehir içi gerçek menzil değeri ile ilgili bir video çekmiştik. 18 Ağustos Pazar günü çekmiştik bu videoyu. O videoyu izleyen izleyicilerimiz bilirler. Aracımızı şarjımız bitene kadar kullanacağız. Şarjımız bitince bir video daha çekip aracımızın gerçek menzil değerini göstereceğiz demiştik. Ancak yaklaşık 9-10 günlük bir süre oldu ve aracımızın şarjı henüz hala bitmedi. Onun için son durum hakkında sizleri bilgilendirmek adına ara bir video çekmek istedim. Bu videoda en son kullandığımız aracımızı o tarihten beri ne kadar enerji tüketimi yapmışız, şarjımız ne kadar kalmış o bilgileri aktaracağım. Arkadaşlar 18 Ağustos Pazar günü çektiğimiz videomuzda aracımızın şarjı %80'di ve 85 kilometrelik mesafe kat etmiştik. Yani %20'lik bölümle aracımızın %20'lik şarjıyla 85 kilometrelik mesafe kat etmiştik. Şu anda da kat ettiğimiz mesafe 173 kilometreye çıktı arkadaşlar. Şarjımız da gördüğünüz gibi %52'ye düştü. Yani birinci sektörde %20'lik şarjla 85 kilometre gitmiştik. Şu anda da yaklaşık 87-88 kilometre kat etmişiz ikinci sektörde. Ancak bu defa bunu %28 şarjla yapmışız. Yani enerji tüketimimiz biraz artmış. Zaten yol bilgisayarında da gördüğünüz gibi şurada daha önce ilk %20'lik dilimde 100 kilometredeki enerji tüketimimiz 16.9 kWh saatti. Şu anda bu 17.5 kWh saate çıkmış durumda. Bu ikinci aşamada enerji tüketimimiz biraz daha artmış arkadaşlar. Ancak hala 226 kilometre menzil gösteriyor yol bilgisayarı. Yani 173 kilometrede yaptığımızı düşünürsek iki veriyi topladığımız zaman 400 kilometre civarı bir menzil elde edebilecek gibi gözüküyoruz. İlk videomuzda bunu 440 kilometre olarak söylemiştim size. Yani veriler o şekildeydi. Ama şu anda 400 kilometreye düşmüş durumda. Çünkü bu aşamada biraz daha fazla enerji tüketimi yapmışız. 16.9 kWh saatten 17.5 kWh saate çıkmış durumda enerji tüketimimiz. Şu anda arkadaşlar şarjımız %52 ve 226 kilometrelik bir menzilimiz gözüküyor.
Bunu söylediğim gibi şarjımız %5, %10 civarlarına düşene kadar aracımızı kullanacağız. Ortaya çıkacak gerçek menzil değerimizi o zaman tekrar bir video çekip sizlerle paylaşacağız. Şimdilik son durum bu arkadaşlar. %52 şarjımız kaldı. 226 kilometre menzilimiz gözüküyor. Kat ettiğimiz mesafede 173 kilometre şu anda %48 şarjla. Şarjımızın bitmesine yakın tekrar bir video çekip sizinle şehir içi gerçek menzil değerini paylaşmış olacağız. Takipte kalmanızı ve videomuza like atmanızı bizi çok memnun edecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.